Haftalık burç yorumlarımız. Evet, otuz Ağustos beş Eylül arası siz sevgili aslanlar. Yükselen burcu, ay burcu, kendi aslan olanlar. Hadi bakalım, ekran başında izliyorsunuz bizi. Bakalım e, aslanları bu hafta neler bekliyor? Ama öncelikle sert bir çıkış, e, girişle giriyorsunuz haftaya. Uranüs Retrosu sizin tepe evinizde. Evet, hayatınızı, bütün düzeninizi, düzenini bozacak olayların içi altına elinizi sokabilirsiniz. Lütfen dikkatli olun, eliniz acımasın. Yani taş sizi ezmesin. Evet, iş konusunda sürprizler, istemediğiniz olaylar ve sizi köşeye sıkıştıran konular söz konusu ama çok aldırmayın sevgili aslanlar. Çünkü bununla baş edebilirsiniz. Özellikle yükselen aslanlar bu konuda okul akıllıca davranacaklar. Sistemlerini çok iyi biliyorlar. Ama yapmanız gereken tek şey olayları biraz pauza almak, sessize almak, beklemek. Evet, sürpriz. Aniden işinizden ayrılabilirsiniz. Aniden başka bir işe transfer olabilirsiniz. Yani sürpriz bir şekilde uzun süredir beklediğiniz o aynı zamanda hani bir level atlamak gibi konularda karşınıza çıkabilir. Evet, bunları iyi bir şey yapıyorsunuz aslanlar. Çünkü kendinizi çok seviyorsunuz. Bu arada sizin yönetici gezegeniniz Güneş sizin para evinizde, maddi evinizde, finans evinizde sizi destekliyor. Uranüs'ün size getireceği sürprizler Mars'la ve Güneş'le çok güzel bir açı bileşimi içinde muhteşem bir şekilde birbirlerini destekliyorlar. Yani para evinizde, kariyer eviniz arasındaki açı muhteşem. Evet, o sürprizlerden kazançlı olarak çıkabilirsiniz sevgili aslanlar. Çok çalışıyorsunuz, farkındayız. Hele bu ara o kadar çok gereğinden fazla iş sorumluluğu ya da para kazanma sorumluluğu var ki üzerinizde. Siz de diyorsunuz ki asla ve asla e, durmak yok. Ne varsa koşturmak ve yürümek ve iş, para kazanmak. Bunu da başaracaksınız zaten. Fakat e, biliyorsunuz harita her zaman çok normal yürümeyebilir. Beş tane retrolarımız var. Aynı Plüton retrosu, Neptün retrosu, Jüpiter retrosu, Satürn retrosu, Uranüs. Uranüs retrosu size yarıyor. Plüton retrosunu birazcık dikkatli olun. Geçmişle ilgili bağlarınızı son bir kez gözden çıkar, geçirin ve hiçbir şekilde e, hayatınızın bundan sonraki akışına yansımasına izin vermeyin. Akışına dikkatli olun. Ve tabii ki ne yapıyoruz? Haftalık e, gezegenlerimizin aynı zamanda ay hareketlerinin sizi nasıl etkilediğini. Pazartesi, salı ve çarşamba ay İkizler Burcu'nda. Baktığımız zaman sizin yenilenme, yeni fikirler, yeni insanlar, yeni oluşum. Bunlar sizin için çok gerekli. Çünkü sevgili aslanların açılmaya, genişlemeye, büyümeye ihtiyaçları var. İşte İkizler'deki ay pazartesi, salı ve çarşamba duygu birliği içinde olacağınız insanlarla sizi bir araya getirme planları yapıyor. Fakat biliyorsunuz on birinci evin yöneticisi de Terazi burcuna geçiyor salıdan sonra. Venüs'le birlikte hareket ediyor. Yani çevresel ilişkiler, koşuşturma, organizasyonlar, görüşeceğiniz insanlar, görüştüğünüz insanların uyumlu hareketleri, size para kazandıracak, sizi genişletecek insanlarla kuracağınız diyaloglar çok güzel. Salıdan sonra özellikle salı günü ve salı ve çarşambayı iyi bir şekilde kullanın. Salı sizin için çok bereketli, çok hareketli, çok özel günlerden biri. Perşembe ve cuma Ay Yengeç burcuna geçiyor. Biraz sanki takıntılar, duygusallıklar, bir şeylere kinlenme, bana bunu yaptı, şunu yaptı, neden yaptı sorular. O soruların arasında sıkıştırılmış, tampon olmuş olaylar. O olayların içindeki çözümler, bilmece gibi düşündüğünüz konular. Evet, kafanız çok karışık. Özellikle duygusal konuları çok fazla gözünüzde ya da aklınızda büyütebilirsiniz. Lütfen sevgili aslanlar yapmayın. Ve hafta sonu cuma ve cumartesi ay sizin burcunuzda. Enerjiniz birden yerine gelecek. Daha çok hareketleneceksiniz. Özellikle bulunduğunuz alanda yıldızınız parlayacak. Görüştüğünüz insanların ışıklı ve parlak olmasına dikkat edeceksiniz. Onlarla konuştuğunuz konular, özellikle salı ve çarşamba kurduğunuz diyalogları hafta sonuna doğru taşıyabilirsiniz. Ve tabii ki o güneşin gücünü, Başak'taki gücünü, İkizler'deki ayın o pazartesi, salı ve çarşamba enerjisini hafta sonu çok güzel kafanızda meç edeceksiniz. Yani diyeceksiniz ki bütün hafta çok yoruldum, çok koşturdum, çok fazla sorumluluk aldım ama şu anda hafta sonu bunları birleştirip güzel bir puzzle ortaya çıktı deyip kendi kendinize övünebilirsiniz sevgili aslanlar. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.